Yes, I'm the boss.
Abi ya, benim bacaklarım çok uyuşuyor. Burada mı otursak ya? Yine aynı şey oldu abi.
Doğru olsun lan.
Abi şimdi çete mi olacağız ya?
Vallahi olacağız oğlum. Hem de var ya çok tehlikeli çocuklar olacağız ha. Mahalleyi var ya kan kusturacağız ha.
Vallahi. Ya ben çok heyecanlıyım. Hep büyüyünce çete olmak istiyordum.
Ben de oğlum en büyük hayalimdi lan.
Ne olacak abi bizim şimdi adımız?
Adımız...
Garibanlar olsun mu abi?
Oğlum biz adamları döveceğiz mi, üzeceğiz mi?
Şey olsa dolu çaydanlığı ters tut.
Geç.
Olmaz. Son feci motosiklet.
O ne oğlum öyle ya?
Olmadı. Yüz yüzeyken öpüşürüz. Güzel değil mi?
Lan saçmalama oğlum, müzik grubu muyuz lan biz? Çete kuruyoruz lan burada. Allah Allah, isimsizler iyidir abi. Birazcık da gizem katsın. Şey yapsan ya.
İsimsizler, tamam.
İsimsizler.
İsimsizler. Ne yapacağız abi peki? Çeteler ne yapıyor?
Şimdi şöyle yapmamız lazım, video çekmemiz lazım oğlum. Yani diğer çetelerin bizi ciddiye alması lazım. Şöyle yapalım, herkes topla, kalabalık görünelim. Çetenin geri kalanını çağır.
Çetenin geri kalanı gelsin.
Selamünaleyküm reis.
Çetenin geri kalanı bu mu lan?
Abi dibi kalmış. Hep diğerleri gitmiş.
Hep potasyum eksikliğinden dayı bey, ne yapacaksın?
Allah Allah ya. E ne yapacağız? Neyse yapacak bir şey yok. Benim yanımda büyümeyen karşımda küçülür kardeş.
Ayıp ediyorsun abi.
Gerçekten seni tenzih ediyorum oğlum. Öyle bir şeyim yoktu ya. Pardon ya. Çok pardon.
Tok, toktike baktınız mı?
Yok lan, ne olmuş lan?
Bir şey olmadı ya, açın da laf atalım millete, onu diyecektim.
Aa evet lan oğlum, hadi millete laf atalım bakalım ne varmış.
Bakalım abi.
Laf atalım onlar. Gel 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 gel. Aç bakayım.
Hello. Would you like to drink something with me? Hiçbir altı anlamadınız değil mi? Siz de benim gibi bir İngiliz güzeliyle tanışmak istiyor ama İngilizce bilmiyor musunuz? Çevir yapıştır sayesinde anlık çeviriyle İngilizce öğrenmeye ne dersiniz? Çevir yapıştır. Çevirdiler, yapıştırdılar.
Bu nasıl reklam lan? Bu nasıl reklam oğlum?
Abi ben şey ya biliyorum bu uygulamayı. Bizim Nuri abi buradan evlendi. O gerçi çevirmeden de yapıştırıyordu ama çevirince evlenmek durumunda kaldı.
Oğlum bu neymiş ya? Geç şunu, kaydır şunu abicim, geç ya.
Haydırıyorum.
Ulan buradan size sesleniyoruz cisimsizler. Bize şekil... Çekiyor mu lan?
Çekiyor abi.
Bize şekil yapıyor musunuz? Gözdağı vereceğiz size.
Abi ne yapıyorsun lan?
Kendi dostuma bunu yapan size neler yapmaz düşünün. Kapat. Onu da sen kapat ama.
Abi çete olmak böyle bir şey mi ya?
Oğlum tam olarak böyle bir şey. Demek ki böyle işliyor. Şöyle yapacağız. Hemen bunları bir misilleme yapacağız. Çek.
Abi yanında durayım mı?
Dur dur kalabalık görünelim. Ee, çekiyor musun?
Çekiyorum abi.
Yanınıza kar kalıyorsunuz sanıyorsunuz ama e, kışa atlatır kurt ama e, kışın yediği ayazın e, kurdunu atlatır ama...
Ne yapıyorsun oğlum? Abiye vurdun.
Abimi secdeye yatırdım, sizi ikindiyi kıldırırım. Bardak dolu, damlayana yazık olacak. Gönder.
Çok iyi oldu abi.
Allah kabul etsin abi.
Ne vuruyorsun lan?
Ne, abi plan bu değil miydi? Adamlar da öyle yaptı.
Abi çok iyi oldu. Bence kendi abisine bunu yapan bize ne yapmaz diye düşünürler.
Tabii canım, bence çok iyi misilleme yaptık abi.
Aa oğlum evet lan, doğru lan, helal lan o zaman, eline çarp lan o zaman, gönder gönder. Bakalım başka kim var?
Paylaştım abi.
Herkese laf çakalım hadi.
Alım abi.
Kim var?
Aşkolar selam. Şimdi size erkek arkadaşımdan nasıl ayrıldığımı anlatacağım. Şöyle oluyor ki...
Erkek arkadaşı bunu aldatmış, bu da onu terk etmiş. Kazanılan süre dört dakika.
Allah'ım yarabbim ben burada bir şey anlatıyorum ya.
Çok sinirlenmiş, bana kızmış. Kazanılan süre bir dakika yirmi bir saniye.
Allah'ım, Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim ya.
Allah'ım sen büyüksün falan diyor. Kazanılan süre elli altmış yıl.
Allah'ım sen sabır ya. Yürü git.
Bu ne garip tipler var lan oğlum burada ya. Bu ne yani?
Abi bu şey ya uzatma birader. Milletin videosunu izliyor ondan sonra söylüyor böyle kazanılan süre oluyor.
Oğlum geç şunları ya.
Saçma bir yerdeyiz zaten bence.
Evet arkadaşlar, evet. Dayım cezaevinden yeni çıktı. Tanıştırayım, organik dayım.
Ya oğlum beni çekme ya. Ya oğlum beni ya lütfen bana beni kapatır mısın?
Da, dayı.
Beni kapat lan, ben çekiniyorum öyle çekme beni ya.
Nasıl kapatayım dayı?
Beni kapat.
Dayı bir merhaba da insanlar seni izliyor.
Ben. Ee, evet gençler, selamünaleyküm. Bakın buradan gençler sizi uyarıyorum. Benim sıktığım merminin çekirdeği toprağa düştüğü zaman fide veriyor ha. Anlatabildim mi? Raconu bozan gençleri buradan uyarıyorum. Gençler ayağınızı denk kalın, denk kalacak ayağınız kalmaz ha. <laughs> Kapat tamam.
Oğlum bak esas buna cevap verirsek var ya fenomen oluruz ha. Aç, aç, aç. Hemen buna yapıştırayım, aç. Sen durma lan yerinde. Git lan sen.
Başlattım abi.
Aç. Çekiyor mu?
Çekiyor.
Lan organik şalgam. Senin sıktığın merminin toprağa verdiği fit...
Senin merminin sıktığı toprağa fide... Senin sıktığın mermin olayım.
Abi sen adamı tehdit mi ediyorsun, çıkma teklifi mi ediyorsun?
Tamam. Yok oğlum böyle olmayacak. Sen beni geriyorsun lan. Vurma lan bak vallahi bir tane koyacağım abi. Git lan oraya. Tamam doğaçlama yapacağım ben. Doğaçlama yapacağım.
Tamam abi. Başlattım.
Selamünaleyküm TikTok alemi. Organik dayı mıdır, şalgam mıdır, nedir? Biri çıkmış diyor ki işte benim sıktığım merminin bilmem neyi fide oluyor. Lan sen doğa ana mısın? Küresel ayı. He? Oğlum bak benim e, ağzı kapalı Antep fıstıklarına bile tahammülüm yok lan. Seni var ya ezerim. Hayırlı cumalar. Kapat. Gönder, gönder, gönder.
Çok iyi oldu abi. Çok iyi oldu.
Oldu mu lan? Tamam, tamam, tamam.
O Antep fıstığı falan nasıl geldi abi aklına ya?
Oğlum ne bileyim lan bir anda aktı lan. Güzel. Aç, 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 aç.
Çok iyi.
Bakalım ne var.
Bakalım abi başka ne var?
Gönderdin değil mi?
Gönderdim abi, paylaştım.
Senin muzuna, bunun muzuna ya.
Açıyorum abi.
Aç. Bu ne lan?
Abi bu çoban uyuyor, millet buna hediye atıyor, asa atıyor.
E koyunlara kim bakıyor?
Belli ki kimse bakmıyor abi. Baksana bütün tarlayı yemiş. Biraz daha yese büyük baş olacak.
Oğlum tövbe tövbe ya. Oğlum biz ne garip bir dünyaya geçtik kardeşim, bu nedir ya? Geç Allah sen bir kaydır şunu ya. Bu neymiş ya?
Aa, abi bize cevap vermişler.
Aa bizi ciddiye almışlar. Aç lan, aç lan.
Aha. Ulan çeki... Çekiyor mu lan?
Çekiyor abi.
Şekilsizler. Bize gider yapmışsınız. İyi izleyin. Kendi kardeşimi harcadım. Size neler yapmam siz düşünün. Kapat.
Abi bizi de mi öpecekler?
Abi size iyi çalışmalar ya.
Gel oğlum gel ya. Siz hiç merak etmeyin. Ben onların anladığı dilden konuşacağım. Acayip bir misilleme yapacağız. Sen gel buraya otur, sen de boynuma dal.
Abi ne diyorsun abi?
Abi biz birbirimize mi misilleyeceğiz ne?
Doğru diyorsun oğlum. Böyle çok gevşek görünürüz ya. O zaman aç. Ben yine doğaçlama takılayım. Uzak dur lan. Ben yine doğaçlama.
Başlat.
Lan gevşekler. Öyle oradan konuşuyorsunuz ama karşı karşıya gelin. Kim kimin alt dudağını parçalıyor göreceğiz lan. Esas biz sizin mahallenize geliyoruz lan. Hayırlı cumalar. Kapat. Gönder. Oğlum hadi mahalle basıyoruz lan. Tamam mı?
Hadi gidelim.
Esası bu. Hadi mahalle.
Nerede lan, yok bunlar?
Kaçmışlar abi.
Ha, öyle kaçarlar işte.
Ha. Ha. Ha.
Ulan cisimsizler, mahallenizi bastık yoksunuz oğlum. Yüreğiniz varsa mahallemizi basarsınız lan.
Ne lan bu?
Abi ben oradakinin devamını şey yapayım diye olmadı mı?
Dur oğlum şunu sil şunu ya.
Vallahi. Aha video atmışlar abi.
Lan oğlum. Koççolar mahallenize geldik yoksunuz. Ne oldu korktunuz mu? Zaten ederiniz neydi ki gideriniz olsun oğlum. Hayırlı cumalar.
İşte biz de sizin mahalleye geldik, ondan mahalle boş.
İletişim.
Bir iletişimsizlik olmuş orada ya.
E kardeşim söylesene orta yolda bir yerde buluşalım. Çok karıştı ortalık ya.
Ne bileyim o söylemedin sen hani biz geliyoruz diye biz videoyu izlemedik ya. Helal et hakkını.
Karıştı, karıştı yani. Çok karıştı.
Bekleyin biz geliyoruz.
Lan esas biz geliyoruz ya. Hayırlı cumalar.
Neredesiniz lan?
Neredeler lan?
Abi Suat yok.
Aa Suat yok lan.
Suat yok. Sende mi abi?
Yok lan ben üstüme almadım lan.
Bende de yok.
Suat! Neredesin lan? Yok oğlum.
Abi Suat'tan video gelmiş.
Aç lan ne demiş?
Beni nasıl unuttunuz ya? Ben dipte tekim, zirvede de öyle olacak.
Abi Suat'ı öptüler abi.
Kapat.
Oğlum bu ya ben anlamadım ki çetecilik böyle o onu yapıyor o onu yeter ya. Ben Yo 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 abicim bence biz burada
Ne yapalım abi, gidelim mi mahalleye?
Biz geldik, biz geldik mahallenize, biz geldik.
geldik lan ne olacak? Geldiniz. Hoş geldiniz.
Aa, biz geldik, biz geldik.
Ne oluyor?
Hoş geldin.
Suat nerede lan?
Suat nerede?
Suat nerede?
Suat şöyle bir şey vardı bizde.
Suat kim lan?
Nerede o?
O ne?
Nerede o?
Şöyle bir şey mi?
Ben ne bileyim cebime falan da koymam.
Şu mu lan sizin Suat? Şu olabilir mi yani?
Ne hale gelmiş ya bebe?
Ben artık bu işleri bıraktım. Küçük bir tarla kasabasında yaşıyorum.
Tarla kasabası mı?
Çoban olacağım, çoban.
Enteresan.
Bay bay.
İyi.
Bak Suat acı kaybımız.
Ne değil lan? Vallahi evet bizim için küçük, insanlık için de herhalde büyük bir kayıp.
İnsanlık için de küçük.
Küçük bir kayıp yani neyse. Allah Allah yapacak bir şey yok biz işimize bakalım.
Buyurun.
Madem mahallemize kadar geldiniz elimi öpün barışalım.
Abi öpmesinler, devamı gelebilir.
Doğru lan doğru diyorsun.
Kardeş sizi var ya şimdi boncuk gibi dağıtacağım. Güzel kardeşim, siz bizi kavgaya çağırdınız da bizim yüreğimiz altın, bileğimiz gümüş ha.
Aç aç. Biz de kuyumcu değiliz ama hak edeni bozarız. Hayırlı cumalar.
Biz bilmeyiz herkesin ederini ama biliriz indirim günlerini. Kara Cuma.
Siz siz olun çünkü biz olamazsınız. Hayırlı cumalar.
Oğlum çok iyiydi lan böyle devam et.
Siz sizseniz biz de biziz lan. Ha gel de şebeşüllüğü vurayım ağzının kenarına gel.
Gel gel kafayı ye de gel.
Gel, gel vur.
Gel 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 vereyim hadi.
Vur hadi. Vur lan.
Hadi hadi kim
Vurmazsan adam.
Oğlum ne oluyor lan?
Adam mı çağırdınız lan?
Biz bunu biz bunu tanımıyoruz ya.
Ne oluyor lan?
Dayıcım sen işine bak git maaşını çek ya.
Öyle mi? Siz bizi tanımazdınız abi. Hemen arkadaşım kartizimizi göstersin.
Ha.
Göster oğlum.
Abi.
<laughs> Gördünüz mü lan? Siz ne yapıyorsunuz oğlum?
Abi biz ilk defa teslim oluyoruz da.
Öyle mi? Alamadım burada teslim olun, iki elli burada kaldı.
Biz yeni çeteyiz abi.
Abi biz de yeni çeteyiz ama nasılız?
Bak güzel
Bak.
Aa, hayırlı olsun.
duruyoruz abi.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Çok güzel, çok güzel. Ne güzel ya. Birden gördün değil mi? Elleri şahlandı ayağa. <laughs> Ayağa kalktı. Oğlum siz tabi bunu bilmezsiniz. Siz bunu ancak amocilerden tanırsınız, amocilerden.
Emoji dayı.
Ha?
Emoji.
Emoji, ben ne dedim?
Emoji diyorsun sen dayı. Emoji.
Emoji mi?
Emoji.
Emocilerden tanırsınız ancak siz bunu. Görür görmez elleriniz havaya kalk. Kalk, kalk. Kaldır elleri.
Aynısını dediniz.
Oğlum siz ne biçim insanlarsınız? Siz ne yapıyorsunuz? Neye özeniyorsunuz lan siz? Lan böyle gençlik mi olur lan? Oğlum bir dönün kendinize bakın. Özendiğiniz adamların hepsi hapishanede lan. Hepsi hapishanede. Komik mi? Ne gülüyorsun?
Pardon.
Ha?
Özür dilerim dayı, pardon. Pardon ya.
Dayı ben anlamadım. Neredeler?
Hapishane!
Hapishane diyor, ne bakıyorsun mal işte. Tamam desene.
Oğlum uğraşmayın böyle saçma sapan şeylerle lütfen ya. Gidin gençliğinizi yaşayın. Gidin takılın, sevin, sevilin. Bakın ne diyeceğim. Bir görünüp bin yaşayın. Tıpkı ne gibi? Nar gibi.
Nar.
Nar. Nar.
Nar.
Nar hani oluyor ya, nar hani eli oluyor ya, nar hani eli oluyor ya, nar hani eli oluyor ya.
Nar gibi yani. Aynı. Aynı, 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 aynı.
Hani tek oluyor bir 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 öğrenci.
Bir bin gibi, bir bin gibi.
Bir, bir.
Nar gibi yaşayacağız.
Ha?
Anladınız mı? Narcıklar.
Narız, narız,
Nar.
Narsınız.
Nar.
narız dayı.
Nar olun.
Ben de narım dayı.
Hepimiz
Sen narsın, en güzel nar sensin. Şimdi ne yapın? Şimdi ne yapın? Şimdi yavaş yavaş voltanızı alın haydi oğlum.
Tamam, hadi.
Haydi oğlum haydi evinize, ananıza bak.
Okey oynarız.
Aranızdan biri hariç. Biri hariç. Bana o videolardan falan böyle organik ayı, efendime söyleyeyim, e, şalgam, kimisine şeyler söyleyen kim diyor hangi?
buydu.
Gel bakayım narcık, gel. Gel nar tanesi gel. Gel.
Tam olarak nara mı vuracaksın dayı?
Sen kelime şakası mı yapıyorsun?
Yok ben vallahi dur...
Kelime şakası mı yapıyorsun ha? Ha?
Duruma, duruma uygun diye dayı, ben duruma uygun diye şey yaptım.
Aa! Hadi devam et.
Teşekkürler dayı.
Haydi devam et.
Narız.
Haydi çıkın.
Biz bugün gidiyoruz, narın geliriz dayı.
Çektim mi lan hepsini?
Yayındayız dayı.
Ha, evet arkadaşlar. Toktik'teyim. Organik dayı Toktik'te. Evet arkadaşlar nasıl pırsak koydum? Arkadaşlar yorumlara, like'ları, bütün hediyelerinizi bekliyorum. Arkadaşlar bu arada organik dayı, organik zeytinyağı ve salçaları siparişte herkesi bekliyorum. Ee, çok güzel hediyelerim var sizlere karşı. Ee, siparişler altta. Beni unutmayın. Hayırlı cumalar. Linki aşağı bırakıyorum.
Başlıyor şimdi mutfakta.